Maddesine Meclis Başkan Vekilimiz bir düzeltme ihtiyacı duydu ve Sayın Cumhurbaşkanımız 2000 insan demedi, 2000 terörist dedi diye bir düzeltme yaptınız. Ben bundan gerçekten kastınızın ne olduğunu anlamadım. Eğer o 2000 terörist insan değil gibi bir ima varsa bunun içerisinde, bunun Türkiye'de yaşayan çok önemli bir vatandaş kesimi için son derece kırıcı olduğunu ve hakaret olduğunu hatırlatmak istiyorum. Evet, devletin iktidarını çelmiş olabilirler, dağa gitmiş olabilirler, yasayı çiğnemiş olabilirler ama hiç kimsenin insanlara insan değil deme hakkı yoktur. Hele hele Meclis Başkan Vekilinin tam da bu mantıktır. Bizi Kürt sorunu konusunda bir türlü mesafe almamızı engelleyen tam da bu mantıktır. İkinci bir nokta olarak zaten buraya gelen HDP'li vekiller yoğunlukla cenazeleri konuşuyor. Cenazelerin gömülmemesi durumunu konuşuyor. Bunu gündemleştirmeye çalışıyoruz. AKP adına konuşan hatipler buna dair açıklamalar yaptılar. Arkadaşlar öyle değil değil. Kürtlerin cenazelerine yapılan hakaret 1925'ten bu yana devam ediyor ve son derece sistemli, son derece sistematik bir politikadır. Şeyh Said'in ve 47 arkadaşının hala mezar yerleri belli değil. Seyit Rıza'nın ve arkadaşlarının mezar yerleri belli değil. Said-i Kurdi'nin ya da Said-i Nursi'nin cenazesi nerede kimse bilmiyor. 1980'lerde askeri çöplüklere atılan cenazeleri biliyoruz. Kasaplar Deresi'ni biliyoruz. Kimsesizler mezarlıklarını biliyoruz. 400'e yakın toplu mezarda 4000 tane insanın hala yerinin bulunmasını bekliyoruz. İnsan hakları var. Teşhir edilen cenazeleri gördük, sürüklenen cenazeleri gördük. 7 gün sokak ortasında bekletilen Taybet Ana'nın cenazesini gördük, gördük, gördük. Bu sistemli bir devlet politikasıdır. Bu dün AKP ile başlayan bir şey değil. Ve bunun kökünde, temelinde şu mantık vardır. İngilizce, Latince bilen arkadaşlar, human kelimesi, insan kelimesi humando'dan gelir. Latince bir kök ve humando ölüsünü gömebilen varlık demektir. İnsanı diğer varlıklardan ayıran temel fark kendi ölüsünü gömebilmektir. Eğer sen Kürt'e kendi ölüsünü gömme hakkı vermiyorsan onu insan kategorisinin dışına itmişsin demektir. Kabul edilemez olan budur. Zaten insan olarak görmediğinizde hiçbir zaman barış filan yapamazsınız. Kürtlerle barış yapmak istiyorsanız, dirisiyle barış yapmak istiyorsanız ölüsüne saygı duyacaksınız.
Kürtlerin bu konuda geri atacakları tek bir adımları yoktur. Sadece bu yeni ölümler değil, 1925'ten bu yana cenazesine hakaret edilen, suçu, günahı, eylemi yaptığı ne olursa olsun, cenazesine hakaret edilen bütün insanları bizim soruşturmamız, sorgulamamız ve bu adaletsizliği bir şekilde gidermemiz gerekiyor. İnsan olmanın gereği budur. Etik siyasetin de gereği budur. Bunları belirttikten sonra dış politika konusunda birkaç küçük şey paylaşacağım. AKP'li Hatip dış politika konuşurken tabii meseleye siyah beyaz bakmamak gerekiyor. Evet, çok değişkenli bir durum, özellikle Orta Doğu'daki siyaset kabul. Sürekli dinamik, ilişkiler sürekli değişiyor, güç dengeleri değişiyor. Amenna, mesele mevzuya siyah beyaz bakmak değil. Hükümetin ve devletin yaptığı siyaha beyaz, beyaza siyah demek. Yani yanlışta ısrar etmektir. Yoksa herkesçe malumdur. İlişkiler sürekli değişir, siyaset dinamik bir süreçtir. Kabul, amenna, dinamik bir süreçtir. Peki bu dinamizm içerisinde ne yapıyoruz? Şöyle bir kısaca hemen bir küçük bir hatırlatmada bulunalım. Suriye'deki dış politika Türkiye'nin bütün dış politika enerjisini tüketmiştir. Türkiye'yi dünya kadar karanlık, kirli, paslı ilişkinin içerisine sokmuştur. Bakın, Rusya ile ilişkiler malum ortada, jet krizinden sonra. Irak'a, Başika'ya asker gönderdiler. Belki bir pozisyon yakalarız. Musul'un geleceğine dair birkaç askerle orada pozisyon elde edelim. Hem Rusya hem Amerika hem İran hem Irak'ın tepkisiyle enselerini kaşıyarak oradan çıktılar. İran'la ilişkiler zaten malum ortada. Rusya ile ilişkiler sadece Rus-Türk ilişkileri değil. Rusya'nın nüfuzunun olduğu bütün yerlerde, Kırım, Kafkaslardan tutun Irak, Suriye, İran'dan Orta Asya'ya kadar Türklerle uğraşacaklar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politikasıyla, dış politikasıyla uğraşacaklar ve bir parça dış siyaset bilen şunu görür ki Ruslar henüz başlamadılar. Bu konuda da çok dikkatli olmak lazım. Geçelim diğer tarafa. Avrupa Birliği ile ilişkiler mülteci krizine endekslenmiş. 3 milyar dolar verdiler. Bütün savaşın yükünü Türkiye'ye yığdılar. Amerikalılar kısmen memnun. İncirliği verdiler. Maşallah milliyetçilerden de tek bir laf çıkmadı. Çıktı mı? Duymadık. İncirliği de verdiler. Bağımsız dış politika dediniz. Şimdi de Almanlar AVAX'ları Konya'ya göndereceklermiş üsse ve Türkiye kendi güvenliğini sağlamak için evet yalvar yakar bir şekilde NATO'yu buraya çekmeye çalışıyor. Bir bağımsız dış politika diye bir şey yok. Arkadaşlar temelde bir yanlış var.
Ve bu yanlışta ısrar etmek, bakın Türkiye'yi nereye götürüyor? Bakın Türkiye'yi nereye götürüyor? Bütün bu hengame içerisinde Türkiye'nin Orta Doğu'da kalan bir dostu Kürtlerdi, Kürdistan Bölgesel Yönetimiydi. Şimdi bu sıkışmışlık, özellikle Rusya ile gerilen ilişkiler bağlamında iyice sıkışan, izole olan Türkiye, bir anda bir bakıyoruz ki İsrail'le ve Suudi Arabistan'la yeni ilişkinin zeminini arıyor. Reel politiktir. Anlaşılır bir durumdur. Anlaşılır bir durumdur da arkadaşlar ortada başka bir şey var. Terörist devlet olarak ilan edilen İsrail bir anda Türkiye'nin dostu oldu. Halkı dostu ama devleti de dostu. Ve şu an bazı haberler okuyoruz. Gazze ve Hamas konusunda ne tür pazarlıklar yapılıyor bilmiyoruz. O konuda enforme edilmedik. Ancak Netanyahu'nun maşallahı var. Kudüs başta olmak üzere camilerde ezan kesmeye hazırlanıyor. Bunu takip ediyoruz. Diğer taraftan Suudi Arabistan'la Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle mükemmel bir ilişki var. Tabii biz Suudi Kralı'nı yoğunlukla Türkiye'ye gelip Antalya'da böyle kafilelerle lüks tatiller yaparak biliyoruz yoğunlukla. Toplum da genel olarak böyle biliyor, medya böyle yansıtıyor. Ama Suud rejimi Orta Doğu'nun en kirli, en karanlık rejimlerinden bir tanesidir. Bakın Rabia üzerinden hatırlıyor musunuz? Ne fırtınalar kopardı? Sisi Müslüman kardeşleri infaz ederken, toplu şekilde katliamlar yaparken Sisi'ye en büyük desteği kim verdi? İsrail bir taraftan, Suudiler değil mi? Silah desteği verdiler, diplomatik destek verdiler, ekonomik destek verdiler. Sisi Müslüman kardeşleri tuzla buz etti. Ortada kala kala eğer bir Suudiye ve şu an ezanları susturmaya hazırlanan İsrail'in dostluğuna kalmışsa gerçekten hükümetin dış politikası batmış durumdadır. Bunu şunun için söylüyoruz. Reel politik tamam ama ilkeli etik dış politika şiarıyla sürekli olarak hepimize had bildiren, ders veren hükümetin bir şunu düşünmesi lazım. Hükümet Orta Doğu'da her tarafı dökülmüş dış politikasını değiştirmek gibi bir niyeti yok hükümetin. Eski politikasını yeni ittifaklarla sürdürmeye çalışıyor. Ve şu an bulabildiği iki ittifak, bölgedeki iki ittifak, birincisi İsrail, ikincisi Suudi Arabistan. Bunun, bakın şunu söylemiyoruz. Türkiye'nin Orta Doğu'daki güçlerle, bölgesel güçlerle ilişkilerinin kötü olmasını falan kimse istemez. Bunu istemiyoruz. Ama o kadar bir can havliyle sağa sola bir diplomatik alan açmak için saldırıyorsunuz ki bulabildiğiniz Suud Diğer taraftan İsrail, Suudi Arabistan'da bilmiyorum artık neyin mesajıydı onu da bilmiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı
Teşekkürler Sayın Özsoy. Teşekkürler. Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisini oylarınıza sunacağım. Karar yeter sayısı.